Aa, atamıyorum lan.
Oluyor.
Ne bileyim ya, anlamadım ki.
Vay, geldi.
Aa, beni bitirdiniz ya. Beni büyük bitirdiniz.
Aa, çok seksi olmuş ha.
yirmi beş otuz yaşında videolar, vallahi bak kıracağım orayı buraya.
Kur'an çarpsın paradan değil. Sadece izlersin, emeklerimiz boşa gidiyor ya.
Bak, bak hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale'de yanımda bir kardeş var. Merhaba kardeş, hoş geldin.
Merhabalar, merhabalar, merhabalar.
Merhabalar. Gençler, bugün yanımda garibanın garibanı sevindirdim videosuyla bir gariban var burada.
Merhabalar. Yüzü güzel oldu ha.
Gariban.
Gariban yüzü güzel oldu ha.
Nasılsın gariban, iyi misin?
Alo.
Lan.
Dur oğlum ya, savaşıyoruz burada ya.
Lan gerizekalı sen, sen özürlü müsün?
Şey aldım kanka, bana şey attım ben. Çekiç attım.
Sesin az geliyor bu arada.
Çekiç attım, çekiç.
Tamam, geliyorum.
Artık de bağırtırıyorsun beni ya.
Gençler, tabii ki de üç kafalı olarak yine her zamanki gibi geç saatte video çekiyoruz. Gençler, Emir'e e, kostüm attım, görmüşsünüzdür zaten. Bu arada merhaba Emir. Fazla videolara gelmiyorsun ama.
Çok güzel ama ya. Çok seksi bir karakterim var.
Hemen o seksi karaktere bir daha bakalım. Geliyoruz. Bir dahaki video e, Emir'e Fortnite öğrettik videosu olsun gençler. Herkes yazsın yorumlara. Evet.
Olsun.
Bak bakayım abi. Adam geldi.
Zevk yapıyoruz. Adamlar gelip bizi şey yapıyor arkadan.
Kanka sesin çok az geliyor be.
Kanka yapacak. Mikrofonu ağzıma sokuyorum.
Sen de sessiz konuşuyorsun oğlum.
Mikrofonu almam lazım, mikrofon.
Tamam, yok yok, sen de sessiz konuşuyorsun zaten. Gençler, umarım beğenirsiniz.
Evet.
Emir'le daha çok video gelmesi istiyorsanız lütfen like atıp sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Daha çok gelecek, hiç merak etmeyin. Şu zenci arkadaşlar.
Aynen gençler.
Şu bakın, şu zenci var ya şu. Gençler, Emir'e istediği karakteri atabilirim ama dedi ki bana bu hitap ediyor dedi, bunu at. Attım. Bu arada da Emir'in savaş bileti olmama sebebinin hikayesini anlat bakalım kısa bir şekilde. Hemen seri ve kısa.
Ee, bakın gençler. Furkan'la benim normal hesabım var, Xbox. Dedik ki ortak bir hesap açalım. Hani savaş bileti o zaman bedava görevler yapınca alınıyordu. Bilenler bilir. Ortak hesaptan alır kasarız dedik. Tamam dedik.
Peki lama çıkması?
Ondan sonra ne çıkması?
Lama. Kanka beni takip et.
Allah.
Lamayı biliyorsun değil mi?
Sen çok hızlısın ama. Evet evet.
Ha.
Ondan sonra işte <clears throat> bizim babaannemizde Xbox vardı. Ee, kendi evimizde yoktu. Ee, dedik oradan kasarız, her geldiğimizde oynarız falan gibisinden. Ee, sonra işte Furkan e, Xbox aldı.
Aynen.
Ee, dedim kanka ben zaten Fortnite fazla girmiyorum, sevmiyorum gibisinden. Dedim al sen kullan, ben zaten girmeyeceğim dedim. E, Furkan'a hesabı verdim. Furkan şu an kasıyor. X-Scooter var ya, Furkan oynadığı hesap. O işte.
Aynen gençler, X sıfırdır.
O yüzden bu garibanın yoktu. Bu da fazla Fortnite'e girmek istemiyordu. Çünkü Bambi kostümü çok çirkin duruyor dedi. Ben de ona bir tane kostüm attım ve sevindirdim.
Hı hı.
Siz de bizi sevindirmek için like'a basın. Huhuhu. Emir otuz bir like istemişsin. Geçen video gelmedi.
Aa.
Öyle bir şey olabilir mi ya?
<laughs> Yoksa video, video açacaktım. Niye gelmedi lan?
Niye atmadınız otuz bir like?
otuz bir ne amına koyayım? otuz bir ne lan?
Gençler var ya oğlum, bu eski üç kafalı Emir. Kanalın en çok izlenen videosu benim attığım video. Huhuhu.
<laughs> Benimki kaç izlenmişti? Korku var ya.
Senin iki, senin iki yüz elli falan, benim beş yüz.
Üf.
beş yüz izlenme, yetmiş altı like. Huhuhu, on bir dislike.
<laughs> Kim atmış lan acaba? Niye hoşlanmamışlar ki o videodan? Ne yaptık yani biz millete?
Vallahi ne bileyim. Gençler inşallah şey yapar. Bizi sevindirin ya lan. İzlensin yirmi beş otuz bin videolar. Vallahi bak kıracağım orayı buraya.
Kur'an çarpsın paradan değil. Sadece izlensin, emeklerimiz başa gidiyor ya.
Lan bak yemin ederim bak, paraysa var ya şerefsizim. Lan vallahi izlense ben o kadar mutlu olurum ya, yemin ederim ki. Ya orada bir göreyim böyle iki yüzleri, üç yüz, beş yüz, bini, on bini.
Ha, aynen. Çok bir şeyse zaten iki yüz üç yüz de para vermiyorlar ki ya.
Aynen iki yüz, üç yüz on kuruş mu? bir lira mı dedi? elli kuruş diyor mu?
Onlar, onlar için bir şey istemiyoruz biz.
O bile gelmiyor lan. O bile gelmiyordur.
Biz yüzümüz gülsün sadece be.
Peki,
Emeklerimiz başa gitmesini istiyoruz.
peki o Emir'in her herkesin yorumunun altına yazması. Hu hu hu.
Ne yazmıştım ki lan?
<laughs> Gençler işte ben çalışıyorum. Baran'la Furkan hain. Eee.
Eee.
Ulan ya. Gel. Bak yanımda ol.
Oğlum sandık nerede ya?
Allah'ın hep hep uzağımdasın bak.
Oğlum haber ver gidiyorum diye ya.
Kanka beni takip etmen lazım. Bak haritaya, ben ne bileyim oğlum, konuşurken dalıp gidiyorum.
Ben de ben de bir şeyler arıyorum. Ben senin yanındasın.
Gençler her zamanki gibi üç kafalı at videoları geç çekiyor. Sizler de like atın.
Evet. Aa bu arada haberi var mı Furkan'ın adı?
Neyi? Onu söyleme, dur dur. O sonradan açıklar. Oradan da izlenme alırız. Hı hı.
<laughs>
Kanka herkese bulaşacak. Herkese. Herkese. Bu kadar diyorum.
Aynen öyle. Sırada ben varım. Belki de bulaşmıştır ama bilmiyorum.
Sırada sen varsın.
Sırada ben de varım.
Aha, kötü hissediyorum kendimi.
Yo, çok iyiyim.
Kur'an çarpsın oyun dışı her boku konuştuk.
Vallahi billahi.
Şimdi win alalım. Bence daha iyi gençler, böyle sohbet muhabbet ediyoruz. İnşallah beğenirsiniz.
Aynen.
Oğlum hangi küçük kanal böyle lan?
Param ben.
Yemin ederim var ya bizim bak bu kanal bak büyük kanal hissi vermiyorsa ben de adam değilim ha, bu kadar diyorum.
Kanka biraz daha şey olsak. Hani bu
Ya tamam oğlum. Yine seslerimiz meslerimiz iyi oğlum. Sen şu telefonu bırak da bir.
telefonu ötüyor.
Bu kumluk sence nasıl olmuş Emir, iyi mi?
Çok iyi olmuş.
Sen onu boş ver gel. Ay ben sana ne olmuş?
Ma- Mars gibi olmuş amına koyayım. Mars gibi. Mars.
Aa, derbeler depoların aynısı lan bura. Kur'an çarpsın aynısı. Emir gel şunu taşısana. Bak senin eşya.
Bende şey var ha.
Ne?
Ha, aynen o var.
Ha, tamam çok iyi o zaman, al onu. Ha, ellilik de var burada. Kanka gel gel, sana buranın kral yerini göstermedim ama orası da aa, alanda kalmış ya. Emir bildiğin gladyatörlerin yeri var ya.
Ne?
Gladyatörlerin hani böyle sağ solda kapışmak için.
Hı hı.
Aynı kanka orası gelmiş arena, yemin ederim.
Arena.
Bak şurası. Bura koca kolezyum.
Neresi? Ana gidelim mi?
Alan dışı oğlum, nasıl gidiyoruz? Adam adam önümüze. İki kişi.
Nerede?
otuz bir. Düştü bir. Burada. Helal be.
Piç.
Emir yandan adamlar geliyor galiba.
Dükkan mı?
Aa Emir gel gel. Şunu alsana şunları.
Bana sıkıyor, bana sıkıyor, bana biri sıkıyor.
Bak tamam gel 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 şunu al şunu al. Ha, zıplıyorsun bununla. Çabuk al çabuk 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 çabuk. Çarpıya basılı şunları. Hızlı hızlı gidiyorsun. Gördün mü? Aldın mı onu?
Hı hı. Aldı.
Bak çarpıya bas iki kere. Oldu mu?
Oluyor aynen.
Tamam gel burada cam basacağız gel.
Işınlanıyor.
Ha senin canın varmış. Tamam basıyorum hemen. Tamam. Tam yanındasın tamam.
Ha, aa, bana adam sıkıyor.
Nerede? Heh, hele şükür söyledin ya. Nerede?
Arkadan bir yerden sıktı ama.
Oğlum ses geliyor lan. Ha uzaktan sıkıyor ya.
Ben kanka ne yapıyorum?
Gel gel ben beni takip et. Ay yavaş seni bekliyorum. Sen önden yürü hatta benim.
Aynen. Ben hep önden yürüyeyim. Hatta yem olayım.
Yeme olma. Oğlum bak sen de seni de adamdan söylüyorum bak düzgün oyna. Gel alan burada Emir. Alanın ortasına doğru gidelim. Alandayız zaten de. Aa adamlar var lan orada.
Bırak.
Keşke sniper'ım olsa ya. Bak şurada. İndi indi önümüzde önümüzde. Ha sıkalım.
Ha, nereye sıkıyor? Adam mı?
Otur otur otur. Düştü. Tamam.
Of o ne lan? Bana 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 bana.
Nerede? Hayır o asiktir bot onlar ağzına sıçayım. Dur hemen loot alıp geliyorum.
Zaten sıkıyorlardı.
Loot alıp geliyorum. Beni koruyabilecek misin? Oğlum bu nasıl bir loot lan?
Korumaya çalış. Bana bana bana.
Ne oldu?
Sıkıyor oğlum piç.
Yanındayım. Sen kapat. Aferin lan kapanmışsın. Helal helal helal.
Ha, kaçak kaçak gel kaçak gel.
Tamam yanındayım gel. Buradan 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 buradan. Alanın ortası burası gel. Sen cam bas istiyorsan.
Kaçak kapısı.
Dur. Dur sana mini atayım öyle bas. Oy. Dur kapan şurada gel. Heh.
Ha bende fondip şey var ha.
Tamam dur.
Bir şişesi var.
Şimdi tam bir tane bunu bas. Bir tane bunu bas. Çabuk bas çabuk. Ha, tamam şimdi iki tane kendine ondan bas.
Hatta bir tane daha bas.
Bak kaçak kaçak.
Bir tane daha bas. Bir tane daha bas. Gelme. Ya da basma oğlum. Tamam gel. Alırım ben bunu ya.
Bak kaçak valla korkuyorum ben puşlardan.
Lan aa bir tane daha adam geldi.
Bana bana burada burada.
Gördüm. Ya korkma, sakin ol. Uzaktakinden ben korkuyorum. Sniper'la sıkacak ya. Geldi. Helal.
İndirdim. Lan bıraksana.
Burada. Kan karaya basıyorsun ya arkadaşı. Gördün bak gözüküyor.
Bana beni düşürdü bana.
Lan pink var, pink var, pink var.
Ee, kolay kolay kolay.
Pink var.
Yanlışlıkla şey assaultlasın. Çok kolay. En, en kolay var. Nasıl indiremedin?
Kur'an çarpsın pink vardı.
Kanka ben assault indiremedim ya. Elimde assault vardı.
Bak yirmi beş canı var. Pink girdi. Vallahi pink girdi. E senin ananı sikeyim. Gençler bence çok güzel video oldu. Vallahi Emir bu video çöpe gitmesin. Çok bence güzel muhabbet ettik.
Aynen kanka.
Gençler kusura bakmayın benim bambiliyim. Biraz, biraz da pink girdi orada, bir lag gibi bir şey oldu. Emir'le böyle sohbet, sohbet ederken böyle oyuna fazla kendime odaklayamıyorum. Anladınız mı? Anlamışsınızdır umarım. Kendinize çok iyi bakın.
Aynen kanka.
Bir dahaki video e, Emir'e Fortnite öğretim videosu gelmesi istiyorsanız abone olun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.
Bay bay.